Ne çocukların sesi ne kuşların korosu. Bugün bir sessizlik hakim ruhumda. Kulağım rüzgarın uğultusunda. Yüreklerde gizli ve aşikar olan aydınlıkları düşünüyorum. O aydınlığın insana verdiği gücü ve saçtığı ışığı. Karanlıklara, ümitsizliğe karşı açtığı savaşı. Pes etmeyi, mücadeleden kaçmayı hoş görmez aydınlığı sevenler. Kurtulmak ve yücelmek için ışık lazım çünkü. İşte o ışık sen ol derler. Büyüklük çaresizlikten çözüm üretmektir. Yeis, üzüntü ise bir bataklıktır. Düşmek, boğulmak demektir. Oysa kalkmayı bilmek gülümsemektir. Ümide sarılan başarır, karanlıktan kurtulur ve kurtarır. Kültürümüzde ne güzellikler, ruhları besleyen ne değerler vardır. Aydın insan, ümidiyle yaşayan ve yaşatandır. Tüm engelleri bir bir kaldırandır. Düşünürken çalışanlar, çalışırken düşünen aydın insanlardır. Eğer aydınım diyorsan, özellikle karanlıktan alakoyan engelleri ortadan kaldır. Çünkü kurtuluş düşüncede başlayandır ve hiç yılmayanlara hastır. Hiç yılmayanlara hastır.